Her şeyden önce biz insanız. Akşam gelen sanatçılardan bir tanesini onu söyledim. Sen Kanuni rolünü oynuyorsun değil mi? Kanuni hakikaten çok yumuşak. Yavuz hakikaten o da çok yumuşak. Yok dedi, Yavuz dedi Kanuni'den daha sertti dedi. Ama bak seve seve o rolü oynuyorsun. Biz makineden çıkmış bir ürün değiliz. Biz her şeyden önce insanız. Ve an gelir güler yüzlerimizle, müşfik yapımızla insana, çocuklara sarılırız. Ama an gelir orada da celalleniriz. Ne karşısında? Haksızlık karşısında. Bunu da görmemiz lazım. Onu söyledim. Sevgililer sevgilisinin yanında hayat sürmüş, yaşamış o insanlar, Hazreti Ebu Bekir'e bakıyorsunuz bir farklı, Hazreti Ömer'e bakıyorsunuz bir farklı, celalli, Hazreti Osman'ın Zinnureyn'e bakıyorsunuz bir yanağına vur öbüründen al, Hazreti Ali'ye bakıyorsunuz adeta bir cengaver. Çünkü makineden çıkmış ürün değiller bunlar. Hepsinin farklı özellikleri var. Kimse böyle bir tuzağa yeltenmesin. Bize bunları söyleyenler önce aynaya baksınlar. Türkiye sesi çok çıkanın değil, hukukun, demokrasinin egemen olduğu bir ülkedir. Medya yoluyla, sosyal medya yoluyla, provokasyonlar yoluyla toplum mühendisliği yapmaya çalışanlar kusura bakmasınlar. Onlar da avuçlarını yalarlar.